Şimdi bir tanesini
Olacak ya hocam. Sorun olmaz herhalde.
Yok, bir zaten geniş tutacağım yani şey ölçüsünü. Şuradaki ölçünün aynısı.
Aynı halinde. %50, %40 şey ilk katımız olacak. Ondan sonrakileri üçte bir ölçü artı artı
Burada öğrencilerimizin ihtiyaç ve isteklerine, taleplerine destekleyip yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birçok öğrencimiz hem sosyal anlamda kendilerini daha rahat hissettikleri, motive oldukları bir alan bulmuş oluyorlar. Aynı zamanda eskilerini, tadilatlarını yapmış oluyorlar. Yeni ürünler dikebilme şansına sahip oluyorlar. Buradan eğitim alıp giden öğrencilerimiz kendilerine iş imkanı edinmiş oluyorlar. Birçok öğrencimiz bizden çıktıktan sonra, bizdeki eğitim aldıktan sonra iş bulup çok iyi yerlerde devam edebiliyor. Yaklaşık 2-3 ay kadar bir eğitim aldıktan sonra öğrencilerimiz iyi düzeyde bir ürün çıkarabilecek seviyeye geliyorlar. Belediyemizin de bize bu imkanı vermesinden ötürü onlara teşekkür ediyorum.
Külliyedeki kurslarımız çok güzel gerçekten. Daha önce de katıldım. Bu sene de giyime gelmek istedim. Evimizdeki kumaşlarımızı değerlendirmek adına, ekonomiye katkı gibi düşünelim. Ya da eksik bir şeyimizi tamir etmek için güzel bir kurs oldu. Kursa ben 3 senedir katılıyorum. Gerçekten insanı çok dinlendiriyor, motive oluyorsunuz, enerjiniz yükseliyor. Bayanlar için çok güzel bir etkinlik diye düşünüyorum. Farklı arkadaşlıklar ediniyoruz, dostluklar kuruyoruz.
Bizim için hem bu ekonomide bize büyük bir avantaj sağlıyor. Çocuklarımıza bir şeyler yapıp giydirme şansını veriyor. Mutluyuz. Böyle bir arkadaş ortamımız oluyor. Psikolojik olarak da bize çok iyi geliyor.